Herkese merhaba arkadaşlar. Mersin Dere'deyiz. Denize çok yakın konumda çok güzel bir villanın tanıtımı için geldim. 3+1 ön cephe kelepir fiyat. Artık son gelen zamlardan sonra bu fiyat gerçekten kelepir sayılabilecek bir fiyat. 1 milyon 300 bin TL müstakil girişli, kendine ait bahçesi var. Yolun sonunda da cadde, caddeden sonra da deniz geliyor arkadaşlar. Sahil kısmı. Burada denize girilebilir mi? Bazı yerlerinde girilebiliyor ama bazı yerlerinde giremiyorsunuz. Mavişehir pazarına çok yakın konumda bahçesi bulunan güzel bir. Yani baktığınızda çevreye de alınabilecek en iyi evlerden bir tanesi burası. Gördüğünüz gibi burası müstakil girişimiz. Arka cephe vardı, orası satıldı. Arka cephenin girişi farklı. Ön cephenin girişi farklı arkadaşlar. Ön tarafında veranda şeklinde üstü kapatılmış, çok güzel olmuş. Girdiğinizde sol tarafta geniş bir bahçe alanınız var. Çok geniş bir bahçe alanınız var. Kullanışlı güzel bir villa. Buraya kadar da uzatmışlar. Buraya kadar da uzatmışlar. Çok da şık olmuş. Şimdi son zamlardan sonra burası gerçekten kelepir oldu. O kadar yüksek fiyatlar istenmeye başlandı ki burada bir arsa vardı. Aslında ben oraya bir müşteri getiriyordum. Bugün yurt dışından geldi kendisi de. Yolda aradık arsaya bakmaya gidiyoruz diye. 850 bin liraydı bundan bir hafta önce. Bugün 950 bin lira olduğunu öğrendim. 100 bin lira zam gelmiş. Herkes artık bu zamlar çok afaki olmaya başladı. Çoğu insanımız da Euro'nun, doların artışına bunu bağlıyor. Arkasına saklanıyor aslında ama yani bu kadar da olamaz. Sonuçta duran bir arsanın üzerine euro dolarla zam gelmiyor. Ya Amerika'daki adam oturup ya da İstanbul borsasındaki adam oturup da ya biz bu arsayı zamlayalım kardeşim bak burası ucuza gidiyor demiyor yani. Sonuç olarak o arsa yıllar önce alınmış, 850 bin lira geçen hafta satılabilecekken bu hafta 950 bin lira istemek ya da bu sadece arsa için değil aslında. Çoğu yer için aynı arkadaşlar. Tabii insanlar da kendi parasını korumaya çalışıyor. Onlara sorduğunuzda onlar da haklı. Herkes haklı. Herkes haklı. Yanlış olan bir şey var. Onu da siz benden daha iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Geniş bir koridorumuz var burada girişte. İstenirse yan taraf tamamen kapatılabilir. 3+1. 3+1 çok güzel bir villa izleyeceksiniz. Çok da uzun tutmayacağım burayı. Giriş kapısından girdiğimizde salon mutfağımız var. İstenirse oraya güzel bir kitaplıkla çok şık bir koridor haline getirilebilir. 5.64'e 6 metre boyutlarında. 5.64'e 6 metre boyutlarında bir salon mutfak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 60'a 120 mermer görünümlü seramik. Burada bir televizyon ünitesi yapılmış. Kelepir fiyat mı? Kelepir. Gerçekten artık bu fiyatlara kelepir derken ben zorlanıyorum ama bu çevrede bundan daha iyisini bulamazsınız şu anda. 2,5 milyon 3 milyon fiyat isteniyor. Ön tarafta da böyle bir balkonumuz var.
Yan tarafta da yıllara meydan okumuş bir zeytin ağacımız var. Siyah inci, siyah altın pardon, siyah altın denilen bir zeytinimiz var. Artık zeytine de önem verilmiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir bahçe alanı. Bu bahçeyi ekip biçip kullanabilirsiniz. Hobi bahçeniz müstakil olması çok büyük bir avantaj. Dediğim gibi 60'a 120 mermer görünümde seramik var. İstenirse buraya kadar da bir bar yapılabilir ya da mutfak devam edilebilir. Eğer bu mutfak size yetersiz gelecekse arkadaşlar. Granit bir tezgahımız var. Altta ve üstte parlak lake, dolap kapakları ve altta da çerçeve halinde yine antrasit çizgiler var. Bunlar birbirine uyumlu. Artık her evde görüyoruz antrasit renkle beyaz aslında ama aralara bence ahşap da güzel gider. Böyle koyu ahşap, verniksiz koyu ahşap çok güzel gider arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Böyle iç tarafında da tezgah arasında da bu şekilde seramikler mevcut. İki tane de priz var. Priz sayısı az. Avizeler normal. Artık normal yani ev normal. Ses ve ısı yalıtımlı burası. Yalıtımdan kastım da BİMS'te yapılan evler arkadaşlar. Bunda farklı bir yalıtım maddesi aramayın. BİMS'te yapılan evler. Tabi buralar biraz daha sıcak bir iklime sahip olduğu için burada üşümezsiniz evlerde. Çok da güzel bir oturumu var. Merdiven altı da lavabo olarak tercih edilmiş. Bu şekilde lavabo olarak tercih edilmiş burası da. Konum olarak güzel. Şekil şemal olarak da iyi. Ben de isterim ki, şunun altını çizeyim. Ben de isterim ki muhteşem villaları ucuz rakamlara size satmaya. Ama eldeki imkanlar bu. Geniş bir merdivenimiz var. Yan tarafa bir trabzan konulmuş. Bu çok iyi olmuş. Orta katlı iki tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz mevcut. Çıktığımızda küçük bir koridorumuz var. Koridorun hemen sağ tarafında odamız mevcut. Odaların tamamı laminant, ortak kullanım alanları 60-120 mermer görünümlü seramik. 3.31'e 3.40 boyutlarında güzel bir oda arkadaşlar. 3.31'e 3.40 yatak başlığı, dolap, karşıya bir makyaj masası ya da karşıya dolap, yatak bu şekilde oldu mu oldu. Güzel oldu. Minimal tarzda gayet rahat bir yaşam tercih edenler için uygun bir yer. Ancak geniş geniş alan olsun diyorsanız biraz zor. Yan tarafında bir odamız daha var. 3.15'e 4.18 boyutlarında bir oda. Bak bu laminant çok güzel. Çok güzel değil mi? Bu laminant çok güzel. Rengi çok hoş ama şu değil. Mesela bu değil. Bununla bunun arasındaki renk farkını görüyorsunuz zaten. Ben olsam bunu bununla yapmazdım.
Hazır yapmışken bunu kesinlikle mat beyaz ya da antrasitle tamamen döndüğümüzde daha güzel bir görüntü olurdu. Çünkü renk farklı burada arkadaşlar. Bu renk benim gözüme kötü geliyor. Tabii bu abartılacak bir şey değil ama ben sürekli evlere girdiğim için bana böyle şeyler, küçük detaylar kötü gelmeye başladı. Burada da böyle bir balkon var işte. Bu balkon uzun ince. Buradan bu mesafeyi de ölçeyim. Yan tarafla aramız çok yakın değil bu arada. Şurası 4,5 metre arkadaşlar. 4,5 metre ama burası eski kooperatif arsalar olduğu için yan tarafta eski ev olması normal. Terasta bunu konuşacağız birazdan. Şunları zaten beğenmediğimi söylemiştim. Ortak kullanım banyo lavabomuz güzel, geniş, kullanışlı. Seramiği çok iyi. Burada ne varmış? Visam'ın gömme rezervuarı var. Havalandırmasının dışarıya verilmesi çok hoş. Motorlu olduğunda biraz daha sorun yaşayabilirsiniz. Tabii yaz kış oturacaksanız burada sürekli. Burada bir makine yerimiz var. Üstüne dolap yapılabilirmiş istenirse. Güzel bir dolabımız var. Normal olarak gayet uygun. Empress markada bataryalar mevcut arkadaşlar. Yukarıya çıkış merdivenleri güzel. Bu katta bir oda. Bir ortak kullanım banyo lavabo. Bir de terasımız var. Burayı sen göster. Çünkü küçük bir yer. Hatta girebilirsem yok girerim. Ben de göstersem olur. Ses çok rahatsız edici. Ses çok rahatsız edici. Temizlenmediğinden öyle. Eğer bu sesi duyduysanız kusura bakmayın arkadaşlar. Küçük. Küçük bir alan var. Küçük. Gerçekten küçük ama güzel. Kullanışlı. Yani bu ev için bence ideal. Şimdi aslında ben bu ev için diyorum ama para güzel bir para. 1 milyon 300 bin TL gibi bir rakam yaşadığımız ortamda gerçekten muhteşem bir para arkadaşlar. 3.36'ya 3.97 boyutlarında bir oda burası da. Gayet güzel, kullanışlı, şık. Ve bir de terasımız var. Teras çok güzel. Seramiği de çok güzel. Kendisi de çok güzel. Manzarası harika. Yan taraflarınız kapanmış. İstenirse burası tamamen kapanabilir. Şimdi burada mesela ne dedik? Kooperatif arsası olduğu için eski bir ev yanınızda olabilir. Karşısına yeni yapılacak mesela. Orada yeni var. Yan tarafında eski var. Bunlar normal. Bunlar da zamanla yıkılıp yeniden yapılacak arkadaşlar. Deniz burası. Zaten 150-200 metre mesafemiz var ama biz karşıyı gördüğümüz için biraz daha uzak gözükebilir. Denize çok yakın konumdayız. Çok yakın konumda çok da güzel bir villa sahibi olabilirsiniz. 1 milyon 300 bin TL. Dediğim gibi rakam çok güzel bir rakam. Ama artık ülke Bir araç almaya kalkarsanız 500 bin lira ödüyorsunuz arkadaşlar. 400-500 bin lira ödüyorsunuz. Normal olarak da bir ev alıyorsunuz. Didim'de alıyorsunuz. Sahil kenarında alıyorsunuz. Denize yakın konumda bir ev almış oluyorsunuz. Yani Çorum Alaca'daki evler dahi şu an 3 artı 1 ev 350 bin lira. 400 bin lira. Bakın Çorum Alaca'dan bahsediyorum. Sanayi anlamında bir gelişmişlik yok. Sadece şeker pancarı yetiştiren, soğan yetiştiren bir ilçe. O ilçede bile rakamlar buyken bence buradakiler çok ideal. Çok ideal. Eğer imkanınız varsa, biliyorum ki gayrimenkul yatırımı hayatınızın en büyük kararlarından bir tanesi. Çünkü yıllarca yaptığınız birikimin karşılığını almak istiyorsunuz. Burası yıllarca, yıllarca döktüğünüz alın terinin karşılığı olabilecek bir ev arkadaşlar. Bence kaçırmayın. Bu rakamları da bir daha bulmak çok zor. Hatta şaşırdım. Aradım müteahhit firmayı, dedim fiyat nedir? 1 milyon 300 değiştirmemişsiniz dedim. Değiştirmedik dedi. Yani değiştirdiniz mi diye soruyorum artık fiyatları. Çünkü öyle oldu. Artık gidişat bu. Kendinize çok iyi bakın. Manzara harika. Ev çok güzel.